Herkese merhaba, ben Mürsel Ferhat Sağlam. Kişisel Markalaşma 360 Podcast serisine hoş geldiniz. 6. bölümdeyiz. Bu bölümde 360 derece kişisel marka inşasına dair detaylardan bahsedeceğiz. Hatta bazı stratejik tavsiyelerde bulunup kişisel marka inşası için uygulamanız gereken taktikleri değerlendireceğiz. Ama size kötü bir haberim var, bu bölüm serinin son bölümü. Ama üzülmeyin, farklı podcast serilerinde yine buluşacağız diye düşünüyorum. Detaylara gireceğiz ama önce şu hatırlatmamızı yapalım. Kişisel Markalaşma 360 Podcast serisini Spotify ve YouTube başta olmak üzere birçok dijital müzik ve video platformundan takip edebilir veya dinleyebilirsiniz. Bu anlattıklarımızdan çok daha fazla kişinin yararlanması içinse bu podcast'i sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildiğiniz gibi seri boyunca kavramı gerçekten de 360 derece anlatmaya çalıştık. Yani hem nedir sorusuna, hem nasıl sorusuna, hem de niye sorusuna yanıt verdik. Sonrasında dijital markalaşma olmadan kişisel markalaşma olmaz dedik ve bunun sebeplerini açıkladık. Bu bölümde ise biraz kişisel marka inşası için hangi adımları atmamız gerektiğine bakacağız. O zaman başlayalım. Evet, öncelikle başarmak istediğimiz her şeyde olduğu gibi kişisel marka olmak için de temel şart farkındalıktır. Bunu bir cebimize koyalım. Sonrasında ise bir stratejiye ihtiyacımız var. Ama bundan evvel bir analiz yapmamız gerekecek. Yani farkındalıkla strateji arasında bir analiz köprümüz olacak. Bu arada amacınız ister kendi kişisel markanızı oluşturmak olsun, isterseniz de bunu meslek edinin ve başkalarının kişisel markasını inşa etmeye çalışıyor olun, hiç fark etmez. Bu anlattıklarım her durumda geçerli. Evet, ne dedik? Süreç farkındalıkla başlıyor dedik, sonra analiz ve strateji gerekiyor demiştik. Tabii böyle anlatınca biraz soyut kalıyor biliyorum, ancak hep söylüyoruz, bu bir podcast serisi. Yani biz burada eğitim yapmıyoruz, dolayısıyla uygulamaya yönelik aksiyonlar almamız mümkün değil. Biraz teorik bilgi paylaşımı, biraz deneyim aktarımı ve fazlaca farkındalık için hazırladım ben bu seriyi. Dolayısıyla burada anlattıklarım sizler için bir çıkış noktası olacaktır. Hele bir de Kişisel Markalaşma 360 kitabımı okursanız o zaman bu konuda daha hızlı ve aksiyoner olabilirsiniz. Neyse, nerede kalmıştık? Yol haritamızı oluşturuyorduk. Farkındalık, analiz ve stratejiden sonra dijital varlıklarımızı oluşturmak veya optimize etmek zorundayız. Bu noktada bir önceki bölümü tekrar dinlemenizi öneririm. Ayrıca Dijital Markalaşma Sohbetleri podcast serisini de mutlaka baştan sona dinleyin. Bunun yanında tabii ki Dijital Markalaşma kitabını da okumalısınız. Çünkü kişisel markalaşma için temel fonksiyon aksiyondur. Bunun içinse dijital markalaşma gibi kapsayıcı bir çatı kavrama ihtiyacımız var. Eğer bu da tamamsa sonraki önemli kavrama geçiyorum. Farkındalık, analiz, strateji, yöntem yani dijital markalaşma. Sonrasında da yönetim geliyor. Evet, yönetim de yine diğerleri gibi oldukça kapsayıcı. Kariyer yönetiminden yetenek yönetimine, zaman yönetiminden itibar yönetimine kadar tüm süreçler bu başlık altında değerlendiriliyor.
Kişisel marka inşasında son adımsa raporlamadır. Eğer raporlama yapmazsak süreç yönetiminde neleri doğru, neleri yanlış yaptığımızı bilemeyiz. Raporlama bir nevi bu sürecin sağlamasını yapmak anlamına geliyor. O yüzden gereklidir, şarttır ve olmazsa olmazdır. Evet, aslında burada podcast'ı bitirebiliriz normal şartlarda, ancak stratejiye ek olarak bazı taktikler vereceğimi de söylemiştim. O yüzden son noktayı koymadan önce sizinle taktiksel birkaç detay paylaşacağım. Kişisel marka inşasında yukarıdaki teorik adımları attıktan sonra bazı taktiksel uygulamalar geliştirmek zorundayız. Mesela görünür olmalıyız, bilinir olmalıyız, takip edilir olmalıyız ve tabii ki güvenilir olmalıyız. Peki nasıl? Görünür olmak için medyaya, bilinir olmak için reklama, takip edilir olmak için dijital varlıklara ihtiyacımız var. Güvenilir olmak içinse iyi bir CV, iyi bir network ve iyi bir kariyer gerekiyor. Kısacası bilgimizi, uzmanlığımızı ve tecrübelerimizi kanıtlamak zorundayız. Bu arada ben uzmanlık için 4 temel kriterin olması gerektiğini düşünüyorum. Birincisi multidisipliner bir akademik kariyerdir. Minimum doktora seviyesi şarttır ancak insaflı davranalım ve master seviyesine de olur diyelim. Buna karşın lisans aşamasında farklı disiplinlerde iki ayrı alandan diploma sahibi olmak da önemli. İkincisi aktif bir sektörel kariyer. Buradaki kriterimiz minimum 10 yıldır. Yine makul bir şey söyleyelim ve 5 yıl olarak optimize edelim. Üçüncüsü bilgisini aktarıp aktarmadığıdır. Yani bir yerlerde köşe yazarlığı yapıyor mu, referans kaynaklarda makaleleri yayınlanmış mı, akademik veya aktüel yayınlarda yazıları çıkmış mı diye bakmamız gerekiyor. Ve en önemlisi de yayınlanmış kitapları var mı diye bakmamız gerekiyor. Dördüncü ve son kriter ise konuşabiliyor olması, bildiklerini ve tecrübe ettiklerini anlatabiliyor mu diye bakmamız gerekiyor. Yine referans kabul edilen etkinlik ve zirvelerde, çalıştaylarda ya da panellerde konuşma yapmış mı diye bakmamız gerekiyor. O zaman şöyle bir özetleyelim. Akademik kariyer, sektörel kariyer, yazmak ve konuşmak gibi yetilere sahip olan bir insan uzmandır. O kişiden kişisel marka danışmanlığı ya da mentörlüğü alabilirsiniz. Ancak bu kriterlerden en az biri bile eksikse mutlaka durup bir düşünün. Tabii ki bu kriterler kadar kriterlerin içeriği de önemli, onu da söylemiş olalım. O yüzden karşınızdaki kişinin CV'sini mutlaka inceleyin çalışmaya başlamadan önce. Evet, şimdi şu görünür, bilinir, takip edilir ve güvenilir olmakla ilgili birkaç şey söyleyelim. Özellikle dijital medya ve sosyal medya size bu süreçte çok yardımcı olacak. Bu noktada tematik bloglar, sektörel dergiler, online haber siteleri ve sosyal ağlar için sürekliliği olan bir plan yapmalısınız. İçerik konseptleri geliştirmeyi de unutmayın, ancak burada konseptten kastım şu değil. Yani mesela Instagram'da sizi ifade eden bir renk paletiyle postlar hazırlayıp kimsenin okumayacağı içerikler oluşturmayı kastetmiyorum. Konsept tasarımı bütünleşik bir iştir. Türkiye'den ve dünyadan birçok A+ markanın dijital içerik konseptlerini planladım ve dijital iletişim stratejilerini hazırladım. Bunu yaparken o markayla ilgili akademik yayınları ve araştırmaları bile okuyorum. Yani ilham geldi de bunu yaptım diye bir şey yok. Okuyacaksınız arkadaşlar, araştıracaksınız, düşüneceksiniz, izleyeceksiniz ve dinleyeceksiniz. İlham almak için bunları yapmak zorundasınız. Evet, aslında bu bölümde söylenecek, konuşacak çok şey var ama son söz niyetine şunu söyleyeyim. Dijital varlıklarınıza sahip çıkın.
ve içerik pazarlaması üzerine ciddi bir eğitim alın. Bu noktada sizlere İçeriklerce podcast serisini öneririm. Ayrıca aynı isimdeki kitabımı da okuyabilirsiniz. İçerik olmadan kişisel marka inşası gerçekleşmez, bunu unutmayın. Son olarak LinkedIn hesabınızı optimize etmenizi de tavsiye ederim. Bunun için illa bir mentöre ihtiyacınız yok. Belki bir gün kişisel marka inşası workshop'u yaparız. Ben de size nasıl etkili LinkedIn yönetimi yapacağınızı anlatırım. Bu arada workshop fikri aklıma yattı şu an. Şöyle 4-5 kişilik bir grup oluşturalım ve bunu bir gün yapalım mutlaka. Bana nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz zaten. Evet, bu detayın da akabinde artık bölümü tamamlayabiliriz. Bu bölümde 360 derece kişisel marka inşası için gerekenlerin neler olduğuna değindik. Stratejik tavsiyeler verdik ve çok değerli uyarılarda bulunduk. Başlarken de söylemiştim, bugün final yapacağız. Artık final zamanı, son noktayı koyacağız. Ama bitirmeden önce sizden bir isteğim var. Podcast'i dinledikten sonra Spotify veya YouTube linkini en az 5 arkadaşınıza gönderin. Özellikle üniversiteli arkadaşlarımdan ricamdır, sizlerin WhatsApp grupları var biliyorum. Bu gruplarda bu podcast serisinin linkini paylaşıp arkadaşlarınıza Kişisel Markalaşma 360 podcast serisini önerebilirsiniz. Ayrıca WhatsApp, Instagram veya Facebook hikayenizde podcast kanalının ekran görüntüsünü alıp paylaşabilirsiniz. Hatta beni de etiketleyin, ben de repost yapayım. Kısacası daha fazla kişinin bu seriden yararlanması için ve çok daha fazla insanın kişisel markasını inşa etmesi adına bu desteği gösterirseniz çok sevinirim. Branding Türkiye'nin desteklediği, Hani Kurumsal'ın medya partneri olduğu, Ajans Paradise ve Branding Türkiye yayınlarının stratejik partner olduğu Kişisel Markalaşma 360 podcast serisini YouTube ve Spotify başta olmak üzere birçok dijital müzik ve video platformundan takip edebilir veya dinleyebilirsiniz. Bu arada bizleri Facebook, Twitter, Instagram ve LinkedIn gibi mecralarda da takip edebilir. Sorularınızı, önerilerinizi, görüşlerinizi ve taleplerinizi bizlere iletebilirsiniz. Farklı podcast serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.